Eşsiz bir görüntü, atamız, bayrağımız, İstiklal Marşımızı gururla söyledik Yusuf Ziya Ünlü Stadyumunda. İstanbul'da beşinci haftanın açılış maçına Kırklarelispor başlıyor. Türkiye Futbol Federasyonu YouTube kanalına hoş geldiniz efendim. Ben Doğan Can Aydemir anlatımdayım. Keyifli seyirler. Hüseyin Öztürk yerden oynadı. Emirhan ceza sahasında vurdu. Gol! Top ağlarda. onuncu dakikada Sarıyer Emirhan Aydoğan'ın golüyle bir sıfır öne geçiyor değerli izleyenler. Hızlı gelişen atak. Tecrübeli oyuncu Emirhan'ın golü. Birincilikten transfer oldu. İşte golün gelişimi. Ters ayağıyla net bir vuruş tam köşeye Emirhan Aydoğan. Hemen başlattı oyunu. Dört oyuncuyla gelme çabası içerisinde Sarıyer. Sağ kanatta Sertaç var. Şimdi savunma arkasına Emirhan ceza sahasına bıraktı. Yerden vuruş. Son anda müdahale. Geriye döndü Erdem. Bedran'dan pas. Erdoğan Kaya. Top kaybı. Şimdi savunma arkasına. Karşı karşıya pozisyon. Kemal Rüzgar, net fırsat Burak. Sol kanada Furkan Güneş. Furkan bıraktı Eray ceza sahasında. Eray vurdu. Aykut sektirdi Batuhan. İlginç anlar. Bu kadrodan birçok oyuncu ikinci ligde iyi takımlara gitti. Birinci ligde devam edenler de var. Hüseyin Öztürk ortası, Hakan kontrol etti. Hakan Yavuz. Hakan vurdu, top ağlarda gol ama öncesinde bayrak havadaydı. Erdoğan Kaya. Burak. Serhat Taşdemir. Serhat topu kaybetti, Emirhan karşı karşıya çevirdi. Sertaç son anda! Son anda kritik müdahale Bedran'dan direkten dışarıya. Şimdi ceza sahasında Kemal vurdu, kaleci Burak iki hamlede aldı. Hasan normal sürede son dakika dört oyuncuyla geldi Sarıyer. Hasan sağ kanada Sertaç'a. Sertaç Çam ceza sahasında geçti. Sertaç çevirdi. Yakın mesafe ve gol! Top ağlarda doksanıncı dakika. İşte Sertaç Çam. Cenk karşıladı onu birebir de. Ekarte etti, çevirdi. Topun ağlara gitti an.
Haftaya yirmi dört Erzincan Spor deplasmana gidecekler ve maçta sona eriyor. Evren Aydoğan maçı bitirdi.